Akşamladığı zaman da yine demişler ki La yenbagî lil abdi en yenâme mâ lem yusli erba'ate şey. Şu dört şeyi yapmadan insanın yatmaması gerekir ya. Bugünlerde hele özellikle de çok dikkat etmesi gerekir. En la yenâme lehu ala vechil ardı hasmun hatta ye'tiyehu. Yani bir insanla dargınlığı, küskünlüğü varsa ondan helallik almadan yatmamalı ya. Bir anda hastalık geldi, Azrail Aleyhisselam aldı geldi götürdü kendini. Ki insan küskünlük, dargınlık olduğu zaman Allahu Teala amellerini bile kabul etmiyor ya. Onun amellerini benim huzuruma getirmeyin, bekletin ya. Ta ki kardeşiyle arasında husumeti kaldırana kadar, ta ki annesiyle, babasıyla, ammisiyle, teyzesiyle husumeti kaldırana kadar bekletin diyor ya. Pazartesi, perşembe hatırlarsanız Allahu Teala amellerimiz Allah'a yükseliyor diyor. Onun için gece yatarken de hele hele şu günlerde bir dargınlık, küskünlük varsa onu kaldırmadan yatmaması gerekir. İkincisi, أَلَّا يَنْبَغِي لَهُ اَنْ يَنَامَ وَقَدْ بَغِيَ عَلَيْهِ فَرَضٌ مِنْ فَرَائِدِ اللّٰهِ Teala. Allahu Teala'nın kendisine farz kılmış olduğu ibadetlerden birinde eksiklik, noksanlık varsa onları tamamlamadan yatmaması gerek. Namazı kılamadın, o zaman en azından gaza et yat yani. Gaza et yat yani ne yapma kardeşim? Üzerinde farz olduğu halde yatma. Üçüncüsü أَلَّا يَنْبَغِي اَنْ يَنَامَ مَا لَمْ يَتُبْ مِنْ ذُنُوبِ الَّتِي سَلَفَتْ مِنْهُ. Geceliğinde günahlarına tevbe etmeden yatmamalı demişler ya. Hikmet ehli. Gündüz günah işledik veya önceden günahlar işledik. İşte tasavvufun da tarikatın da bütün hedefi, gayesi budur kardeşlerim. Bir dervişe, bir safi olmaya, Allah'ın yolunda safiliği seçen bir kula der ki sabah akşam tövbe ve istiğfar et. Aha sana yüz tane virt, yani ne? Tövbe istiğfar, estağfurullah çek. Akşam olduğu zaman sabahtan akşama kadar işlemiş olduğun günahlara estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyerek ne yap bunlara? Tövbe istiğfar et. Sabahladığın zaman sabah namazından sonra yüz sefer tövbe istiğfar et. Niye akşam olur ki? Yani gıybet yapmışsındır, dedikodu yapmışsındır. Ne yap bunlara? Tövbe istiğfar et yani. Bir tarikatlar, tasavvuflar bunun için var ya. Bir kula ne yapılması? Onlara bu incelikleri öğretip gece yatmadan önce tövbe istiğfar ettirmesini öğretmesi gerekir ya. Dördüncüsü, La yenbagî en yenâme hattâ yektube vasiyete sahiyeten. Eğer bir vasiyeti varsa yatmadan önce o vasiyetini de ne yapması gerekir? Yapması gerekir. Ya işte oğlum benim şu malım var, şunu şuraya verin. Veyahut da şu malım şunundur, şu hak şunundur, şu, şuna filancaya borcum var, onu ödeyin, filancadan alacağım var, onu helal ediyorum, ben ondan alacağımı tahsil edin diye vasiyetini yapmadan yatmaması gerekir demiştir. Onun için